Özel Harekat Şube Müdür Vekili Komiser Muhammed Kurt. Şubemiz emir ve görüşlerinize hazırdır Sayın Valim. Arz ederim. Sağ olun.
Komiser Erol Omak, arz ederim Sayın Valim. Komiser Çağlar Çelik, arz ederim Sayın Valim. Komiser Nuri Bozkurt, arz ederim Sayın Valim.
Nasılsınız? Yeni yılınızı kutlamak istedik. Hem de gençler size börek tel kadayıf. Tamam, onu ikram edeceğiz. Gençler bak, şimdi siz evinizde, biz evimizde rahat uyurken gördüğünüz bu abileriniz, sizlerin polislerimiz, ablalarınız, abileriniz sizin evlerinizde daha huzurlu, daha mutlu, daha iyi bir şekilde yaşamanız için gece gündüz nöbet tutuyorlar. Bazen günlerce burada, dağlarda, sınırlarda nöbet tutuyor. Onun için bizim için önemli olan ne? Eğer biz bu topraklarda yaşıyorsak, burayı bir vatan parçası olarak biliyorsak, işte bu sorumluluğu bilmemiz gerekiyor. Bu vatan böyle evden baktığımız gibi görünen bir toprak parçası değil. Kanlarla, bedellerle ödenerek bugünlere gelmişiz. Arkadaşlarımız her yerde, elleri tetikte, sizler rahat uyuyun diye, okula rahat gidin gelin diye burada nöbet tutuyorlar. İnşallah siz de büyüdüğünüzde her birinizden bize, bize özel harekatçı, polis çıkacak inşallah. Tamam mı?
Buyurun. Afiyet olsun. Hangisi bunlar? Buyurun. Afiyet olsun. iki bin yirmi dört Erzincan yılınız kutlu olsun.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Sağ olun Sayın Valim.
Şöyle buyurun. iki bin yirmi dört Erzincan yılınız kutlu olsun.
Önce çocuklar bir tokalaşsınlar, dağıtsınlar. Hadi bakalım. Afiyet olsun arkadaşlar.
iki bin yirmi dört Erzincan yılımız kutlu olsun. iki bin yirmi dört
Rabbim, Rabbim sizi korusun ve muhafaza etsin. Sizinle gurur duyuyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Sağ olun. Hadi sağ olun. Hadi bakalım.
Jandarma Üsteğmen Tugay Kaya, Komando Bölük Komutanı. Jandarma Asayiş Komando Bölük Komutanlığı, iki subay, sekiz astsubay, üç uzman jandarma, yirmi sekiz uzman çavuş, görüş emirlerinize hazırdır Sayın Valim.
Sağ olun.
Sol! Sol!
Sol! Yeni yılınız kutlu olsun. Sol! Siz de sağ olun. Evet. Gençlerle beraber sizin yeni yılınızı kutlamak için geldik. Elleriniz tetikte, görev başında bekliyorsunuz. Gençler de şöyle küçük ikramlıklar getirdiler size. Afiyetle yiyin diye. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Rabbim sizi korusun ve muhafaza etsin. Evet. Hadi gençler, buyurun bakalım. Şöyle sırasıyla ikram edin bakalım.
Jandarma Teğmen Hüseyin Çalışkan Tim Komutanı.
Gerek yok.
Sağ ol.
Yeni yıl, yeni yılınız kutlu olsun.
Kıdem Çavuş Ali Sanösür. Sağ ol. Uzman Çavuş Fatih Uzunoğlu.
Yeni yeni yılınız kutlu olsun.
Uzman Çavuş Ali Karagöz. Uzman Çavuş Emre Alkan. Çavuş Ali Oturan. Sol.
Jandarma Uzman Çavuş Erhan Turan.
Arkadaşlar yiyebilirsiniz. Yiyin siz onları. Sizin için yaptım. Huzurlu mutlu yıllara diliyorum. Hepinizle gurur duyuyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
iki bin yirmi dört yılında askerlerimizin yanındayız. Evimizde yaptığımız börek ve çöreklerle, çörekleri onlarla yemek istedik ve burada olmaktan gurur duyuyoruz.
iki bin yirmi dört yılına askerlerimiz ve polislerimizle giriyoruz. Evimizde yaptığımız çörek ve börekleri askerlerimizle paylaşmaya geldik. Yeni yıla askerlerimiz ve polislerimize girmekten mutluluk duyarız.
Teğmen Hasan Yılmaz, Merkez Karakol Komutanı.
Nasılsın?
Sol.
Kıdemli Başçavuş İbrahim Can, sekizinci Jandarma Trafik Tim Komutanı.
Nasılsınız?
Sol.
Jandarma Subay Kıdemli Çavuş Halit Oklu, Çağlayan Jandarma Karakol Komutanı. Kıdemli Çavuş Yılmaz Çil, ikinci Asayiş Tim Komutanı.
Özel. Devriye elemanı.
Bayram nasılsın?
Sol.
Neredesin Bayram?
Çorum.
Nasılsın? Evli misin?
Evliyim.
Annem baban ne yapıyor?
Köydeler.
Köydeler.
Evet.
Görüşüyor musun?
Evet, görüşüyorum.
Nasıl sağlık sıhhat?
İyiler.
İyiler. Allah sağlık versin.
Amin. Sağ ol.
Ellerin üşümüş ama ya. Orada şunu ver bakalım, teslim edin. Bunlar sizin Hadi kahraman bunlara.
Uzman Jandarma Çavuş Kahraman.
Verin abilerinize, hadi bakalım. Erzincan'ın meşhur kesme kadayıfı mı getirdiniz? Hadi bakalım. Gençler, siz börekle tatlı getirince asker abileriniz de size patates kızartmış sobanın üzerinde. Yiyelim mi? Ne diyorsunuz? Yiyelim. Hadi bakalım. Şimdi evde uyurken...
Sayın Valim, müsaadenizle patates hazır.
Hadi Gençlere ver. Bizim şekerimiz var. Bize
Sıcak ama.
Oraya koy. Herkes birer tane alsın.
Yani misafirperver karşılandık. Teşekkür ederiz.
Çok güzel bir etkinlik oldu. Hani askerlerimiz burada soğuk havada duruyorken, biz evimizde oluyorken onların çektiklerini biz de çekmek isterdik ama e, inşallah biz de ileride vatanımızı koruruz.
İnşallah. Hadi bakalım.
Ee, beklediğimizden daha fazlası oldu.
Değil mi?
Güzeldi.
Samimi bir ortam.
Evet.
Güzel bir ortam. Evet.
Çok güzeldi bence ve burada olmak çok gurur verici bir şey.
Vatana ve millete hayırlı evlat olmak için çalışacağız.
Süpersin.
Çok mutluyuz ve gurur duyuyoruz tüm
Başında gel şuraya otur. Şöyle sen de gel şuraya otur.
Ee, bu akşamı düzenleyen kişiler için başta komutanım, valim. <laughs> Çok heyecanlandım ama çok teşekkür ederim. Ee, zaten ben de polislik düşünüyorum. Hayırlısıysa olsun. Yani vatana millete hayırlı bir evlat olmak için son kanımıza kadar savaşacağız.
Çok güzel bir etkinlik oldu. Bunları sağladığınız için hepinize teşekkür ederiz. Çok güzel bir etkinlik oldu.
Her şeyi bileceksiniz, öğreneceksiniz. Önemli bu. Evde annenize, babanıza, arkadaşlarınıza bunları anlatacaksınız.
Peki. Komutanım Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun Sayın Valim.
Nice nöbetler, hayırlı nöbetler.
Sağ olun Sayın Valim.
Yeni yılınız da bu arada kutlu olsun.
Necmettin Öztürk. Arz ederim Sayın Valim. Komiser Yardımcısı Merkez arz ederim Sayın Valim.
Komiser Yardımcısı Murat Aksu.
Polis memuru Mustafa Ercek arz ederim Sayın Müdürüm. Sayın Valim.
Polis memuru Burak Polat, arz ederim abi.
Hadi. Polis memuru Oğuz Alan arz ederim Sayın Valim.
Sağ olasın. Gençler arkadaşlara getirmişler, size verelim.
Emir anlaşıldı Sayın Valim.
Börekle beraber sen arkadaşlara ikram edersin, oldu mu?
Emir anlaşıldı.
Polislerimiz, jandarmamız görüyorsunuz, şehri sizi koruyor. Şimdi siz bunu göreceksiniz.
Teşekkür ederim.
Bu sorumluluk bilinciyle sınıflarınıza gittiğinizde, eve gittiğinizde o bilinçle hareket edeceğiz. Tamam mı gençler?
Tamam.